iki bin yirmi beşte Valorant'ta görmek istediğim ikinci seri koleksiyonlar. Siz de kendi beklentilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. beşinci sıradan seri tetik iki ile başlıyoruz. iki bin yirmi dörtte ikincisinin gelmemesi gerçekten çok üzdü. Vandal'ın ve Outlaw'un bu koleksiyona fazlasıyla iyi gideceğini düşünüyorum. Ne tarz bir bıçak bu sete gider onu da merak ediyorum. Dördüncü sırada Sır Çiçeği var. Evet, bu aralar çok fazla Sır Çiçeği'nden bahsettim ama gerçekten çok beğendiğim bir koleksiyon. Sır Çiçeği, Karambit ve Vandal kesinlikle görmek istediğim skinler arasında. Bana kalırsa Ghost da bu koleksiyona fazlasıyla gider. Üçüncü sırada Afet iki var. Işık Muhafızları iki geldikten sonra bunu da yakın zaman içerisinde getirirler diyordum kendimce ama getirmediler. Afet Vandal, Afet Şerif, belki Afet Outlaw kesinlikle çok iyi olabilir. Bıçak konusunda burada da soru işaretlerim var. Siz de yakışır dediklerinizi yorumlara yazarsınız. İkinci sırada Protokol iki var. Yani çok da söyleyecek bir şey yok. Geç bile kaldı. Nerede kaldı bu Protokol iki? Birinci sırada tabii ki de Chaos iki var. Chaos Guardian en çok görmek istediğim skinlerden biri. Şerif de bence bu koleksiyonu çok iyi gider. Gerçekten mükemmel tasarlanmış bir koleksiyon.